Sayın seyirciler, burası 3. Bant 5. kanaldan deneme yayınları yapan Ankara Televizyonu. Bugün 31 Ocak 1968. Bu akşamki deneme yayınına başlıyoruz. İlk yayın gecesi benim için bütünüyle çok önemli bir anı. En korktuğum şey unutmak, okuyacağım anonsu unutmak ve bir yanlış yapmaktı. Sadece kendim için değil, arkadaşlarım için de onlar bir hata yapacak diye de çok korkuyordum. O kadar heyecanlanmıştım ki ellerime kramplar girmişti ve 4 cümlelik anonsu hatasız bitirmek çok büyük bir başarı olmuştu benim için.
TRT'nin ilk televizyon yayını 2,5 saat sürüyordu. Bu programın yayın akışı ise şöyleydi. 18.30 test diyası, 19.15 TRT yazısı ve sinyal müziği, 19.25 anons ve sinyal müziği, 19.30 posta açılışı anons, 19.35 başlarken, 19.55 devrim tarihi belgeseli, 20 haberler, 20.10 hava durumu, 20.15 çizgi film, 20.21 Eski Antalya'nın Suları belgeseli, 20.50 kapanış anonsu, 20.51 İstiklal Marşı ve kapanış. Bu ilk yayında başlarken konuşmasını Televizyon Dairesi Başkanı Mahmut Tali Öngören yapmış, Devrim Tarihi adlı belgesel programı ise Profesör Afet İnan sunmuştu. Haberleri Zafer Celasu'nun okuduğu yayının ara spikeri ise Nuran Devres'ti.